Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bütün testlerden soru çözeceğiz. Hatta daha doğrusu turnuva yapacağız. Ve evet, bugün de konuklarım var, arkadaşlarım. Babam bize soruları soracak, biz de cevaplayacağız. Bütün testlerden var. Şimdi arkadaşlarım kendi isimlerini tanıtacak. Evet.
Merhaba arkadaşlar, ben Hamza Yasir.
Evet.
Ben Yusuf Eymen.
Merhaba arkadaşlar, benim adım Samet. Benimkisi de Yusuf.
Evet, şimdi babam bize birinci sorudan bizi başlatsın.
Evet, merhaba arkadaşlar. Şimdi yarışmamız her e, dersten beş tane soru olacak. Her soru on puan. Doğru yanıta on puan veriyoruz. Yanlış puana, yanlış cevaba şey vermiyoruz. Cevap vermiyoruz. Puan vermiyoruz. Şimdi yarışmamız başlıyor.
Kaç dakika var her bir soru için?
Her bir soru için otuz saniye. otuz saniye sonra şık bitiyor. Tamam mı? Matematikte bir dakika.
Hı.
Sadece matematikte.
Hı.
Evet.
Bir buçuk dakika daha mantıklı, böyle uzun uzun sorular gelirse bir buçuk dakika.
Yok, yok, yok. Bir dakika. Uzun soru yok zaten. Evet, soru bir. Türkçe. Aşağıdaki kelimelerin hangisinde ünsüz yumuşaması vardır? A. Odunluk, B. Ağacı, C. Camcı, D. Kilit. Herkes cevabını kağıda yazsın, en sonunda kaldırsın.
Bakma.
C neydi?
C. Camcı.
Benimkisi bitti.
Ben benimkisi de.
Evet, herkes bitirsin o zaman. Hamza bitirdin mi?
Bitti.
Evet, herkes bitirdiyse kağıdını kaldır, cevabını söyle.
Ağaçlık.
Hamza ağaçlık hangi şıkta?
B.
Ağacı mı dedin? Hı, B'de. Hamza B. Evet, Mehmet Sait.
Aha, ağaçlık. Ağacı, ağacı, ağacı.
Ağaçlık değil, ağacı. Cam ağacı.
Yanlış.
Evet, e, Eymen.
B ağacı.
Samet.
Ağacı.
Yusuf.
Camcı.
Camcı. Camcı hangi şıkta var? C'de mi var? Evet. Hamza on puan. Sait on puan. Yusuf on puan. Yusuf Eymen. Samet on puan. Samet, Yusuf, diğer Yusuf sıfır. Cevap camcı, ağacı olacak.
Ne camcısı?
Ünsüz yumuşaması dediği için. Evet, ikinci soru gelir. Açtı kelimesi aşağıdaki cümlelerin hangisinde farklı bir anlamda kullanılmıştır?
Ne kelimesi?
Açtı kelimesi.
Açtı.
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 Evet.
Açtı.
Açtı. A. Kapıyı yaşlı bir kadın açtı. B. Çocuk gerçekten çok açtı. C. Merakla mektubu açtı. D. Hediyelerini merakla açtı.
Ben soruyu anlamadım ya.
Ay, şıklardan
Açtı kelimesi hangisinde farklı bir anlamda kullanılmıştır?
buldum ben.
Al. Açtı kelimesi.
Açtı.
Evet, şıkları tekrar okuyorum. Kapıyı yaşlı bir kadın açtı.
Kapıyı yaşlı bir kadın açtı.
Çocuk gerçekten çok açtı. Merakla mektubu açtı. Hediyelerini, hediyelerini merakla açtı.
Çok kolay.
Bitirdim.
Evet, bitirenler.
Ben de.
Herkes bitirdiyse. Bitirdiniz mi herkes?
Evet.
Ben bitirdim.
Yok, ben bitirmedim.
Evet. Yusuf seni bekliyoruz o. Söyle.
Ben şıkları anlamadım ki.
A. Kapıyı yaşlı bir kadın açtı.
Kapıyı açtı bir kadın açtı. Evet.
Çocuk gerçekten çok açtı. Merakla mektubu açtı. Hediyelerini merakla açtı. Hangisinde açtı kelimesi farklı bir anlamda kullanılmış?
Çocuk çok açtı kelime, kelimesi şeydi,
Yo, beşe gidiyorsun.
Eh, şey, şey kağıdına yaz kanka.
hangi şıktaydı?
B şıkkında.
Beş.
Bak, şıkları unutmayın.
Kanka beşe gidiyorum, ne gidiyorum değil mi?
Evet, bitirdiniz mi?
Evet.
Bitirdik.
Evet Hamza.
Çocuk açtı. B.
B şıkkı. Ee, Mehmet Sait.
Çocuk gerçekten çok açtı. B şıkkı.
Ee, Yusuf Eymen.
Çocuk gerçekten çok açtı. B şıkkı.
Ee, Samet.
B şıkkı çocuk. B şıkkı çocuk gerçekten çok açtı.
Beş bir çocuk gerçekten çok hasta.
Sen oraya öyle öyle mi yazdın?
Evet, aferin. Tebrikler. Hepinize on puan. Kağıtlarınızı kaldırmadınız ama kağıtları kaldıralım. üç.
Kurtardım Yusuf.
Atalarımızın tecrübe ve gözlemlerine dayanarak söylediği öğüt söylediği öğüt veren özlü sözlere atasözü denir. Aşağıdakilerden hangisi atasözü değildir? Öfkeyle kalkan zararla oturur.
Bunu ben yaşamıştım.
A şıkkı. B. Öfkeden ate, e, B şıkkı öfkeden ateş püskürdü. C. Ev alma komşu al. D. Ne ekersen onu biçersin.
Ben şıkları iki, B şıkkını tekrar alabilir miyim?
Buldum ben.
Öfkeden ateş püskürdü.
Hı.
Buldum ben.
Ben A'yı tek pek anlamadım.
Ben de buldum.
A şıkkını.
Şimdi Yusuf'tan başlayalım şıklarda.
A şıkkını anlamadım.
A şıkkı öfkeyle kalkan zararla oturur.
Bunu yaşadım.
Şimdi bir de- değişiklik yapalım. Diğer taraftan başlayalım.
Onu, onu ben karar veririm.
Öfkeyle kalkar. Bir de
Öfkeyle kalkan zararla oturur.
Öfkeyle kalkan zararla oturur.
Kanka biz hepimiz kelime ezberledik.
Öfkeden ateş püskürdü. Ev alma komşu al. Ne ekersen onu biçersin. Hangi şıkta?
Atasözü yok.
Atasözü yok.
Hamza bitirdin mi?
Hadi Yusuf seni bekliyorum.
Evet ya.
Yusuf hadi.
Doğru olduğundan emin değilim.
Bitirdin.
Yusuf.
Başla.
Evet Yusuf, cevabın?
A A.
Öfkeyle kalkan zararla oturur diyorsun. Yusuf nerede? Yusuf A şıkkı. Evet Samet.
Öfkeden ateş püskürdü. B şıkkı.
B şıkkı. Evet. Ee,
B şık, B şıkkı öfkeden ateş püskürdü.
Mehmet Sait.
B şıkkı öfkeden ateş püskürdü.
Ee, Hamza.
B, B şıkkı öfkeden ateş püskürdü.
Evet.
Bu ikinci soru oluyor değil mi?
Yok, üçüncü.
Üç. Üç.
Evet, dördüncü soru geliyor. Aşağıdaki sözcüklerin hangisi sözlükte diğerlerinden önce gelir?
Puanlar?
Aşağıdaki sözcüklerin hangisi sözlükte diğerlerinden önce gelir? A. Aydın.
Bir dakika.
Cevaplarınızı şeyleri yazın, şıkları yazın. A. Aydın.
Evet.
B. Ayırmak. C. Ayva. D. Ayarlamak.
Ayva.
Ayva ayırmak.
Ayarlamak.
Ayarlamak.
Aydın, ayırmak, ayva, ayarlamak.
C şıkkı ne? C şıkkı.
Aydın, ayırmak, ayva, ayarlamak.
Hı hı.
C şıkkı ne?
Üf. Ayva, ayva.
Ayva.
Buldum ben.
Ben de buldum. Kolay.
Evet.
Evet, herkes bitirdi mi?
Tamam, ben de buldum.
Evet.
Ben de buldum.
Evet. Ee, mesela Hamza'dan gidelim. Hamza.
A. Aydın.
A. Aydın dedin. Ee, Mehmet Sait.
Ayarlamak.
D şıkkı dedin. Ee, Samet.
Yusuf Emre.
E, Yusuf Emin.
D şıkkı ayarlamak.
Ee, Samet.
Ayarlamak değişik.
Yusuf.
A Aydın.
A. Aydın. Evet. En sonunda ben herkese cevabını söyleyeceğim. Doğru olup olmadıklarını.
Sana son bir... Baba, şimdi bu Türkçe testi bitti mi söyleyecek misin?
Evet. Aşağıdaki sözcüklerden hangisi satır sonunda bölünmez?
Satır sonunda.
Hı.
Onu bölünmez.
Aşağıdaki sözcüklerden tekrar söylüyorum. Aşağıdaki sözcüklerden hangisi satır sonunda bölünmez?
Anladım.
A. Kurnaz. B. Kitaplık. C. Okul.
Bölünmez derken neyden bahsediyor?
Satır sonunda, satır sonunda diyelim ki kelime bitiyor ya, bir hata atlayacağım.
Ha, keş.
Hangisi bölünme, bölün, bölünemez diyor.
Ha.
Kelimeyi yarısını kat.
A. Kurnaz. B. Kitaplık. C. Okul. D. Kırk.
D kırk mıydı?
Evet.
C.
Okul,
Okul.
B.
B.
okul neydi?
Kitaplık. A. Kurnaz.
B.
Tamam buldum.
Tamamdır. Çok kolay.
Tamam da ben
B'yi hangisi B?
İnşallah doğrudur seçtim.
B hangisi mi?
Hani, hani hangi soru
Buldum ben.
ben iki şık arasında kaldım.
B'de ki?
Kurnaz, kitaplık, okul, kırk. Hangisi bölünmez diyor satır sonunda.
Tamam tamam.
Yazdınız mı?
Hı hı, ben yazdım.
Evet.
Evet, bu sefer Samet'ten başlayalım.
Yusuf'tan var.
Samet cevabın
D.
D.
Yani kırk.
Okul neydi? Okulun şıkkı neydi?
C galiba.
Okul mu diyorsun?
Ha, okulun şıkkı neydi?
Okul, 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 okul. C'de.
Hı.
Yusuf Eymen C. Mehmet Sait
D.
D. Hamza
D kırk.
D. Ee, Yusuf Eymen. Yani Yusuf
Ee, C.
C. C.
Herkes C'ye verdi. Nasıl olur?
Evet.
Eymen A'ya verdi. Yok C. Ay yok Eymen C.
Ee, on on sıfır on sıfır. Evet. E, Türkçe testi bitti.
Kesin sıfır alır.
Türkçe sonunda
Ben kırk demiştim.
Ben de.
Hamza elli puan. Mehmet Sait elli puan. Yusuf Eymen kırk puan.
Ah, son soruda gitti.
Ee, Samet elli puan. Yusuf otuz puan.
Baba, Ham,
Yalnız
Sorum gitti
baba,
burada tek
deme.
baba ha, Hamza'yı söylemedin.
puan düşük olan ben ya.
Yok pardon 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 Yusuf on puan.
Oo.
Evet, gülmeyelim.
Oo, geçmiş olsun sana.
Şimdi diğer sorular geliyor.
kırk puan kırdı. Benim yerim kalmadı.
Yani bir soru yapmışsın.
Şimdi sınav ne?
Evet, matematik soruları geliyor.
Türkçe mi?
Soruları iyi dinleyin. Cevaplarınızı söyleyin. Bunda şık yok.
Matematik.
Direkt cevap söyleyeceksiniz.
Tamam.
Biliyorum.
Tamam.
Tamam. Ben okudum.
Ama bari birisini tek tek söyleyin de çabuk yazamıyoruz.
Tamam şimdi.
Baba.
Heh.
Bir, bir dakika şey benim kalemim şey olmuş da. Bozulmuş.
Al şunu. Onu bana ver.
Tamam.
Evet.
Mahmut amca şöyle olsun. Herkes sıra sıra söylesin.
Tamam işte sıra sıra cevabını söyleyecek işte.
Ar- ar- arkadaşlar siz de kendi ev, evinizde böyle arkadaşlarımızla yap- yapabilirsiniz.
Soru ne? Evet.
Evet. Soru geliyor. Soru bir. Üçte biri on lira olan paramın üç katı kaç liradır?
Ne?
Üçte biri on lira olan paramın üç katı kaç liradır? Üçte biri nasıl yazılır?
E biz ki
bir bölü üç olarak yazılıyor.
biz kesirleri geçmedik ki.
Daha önce gördünüz bunu. Kesirleri gördünüz. Nasıl görmediniz?
Gördük de unuttuk artık.
Buldum ben.
Evet.
Çözeceğiz. Bunu unutmayacaksınız.
Dur. Üçte bir ne?
Evet.
on.
Üçte biri on lira olan paramın üç katı kaç liradır?
Bu, bu soru bebek oyuncağı. Kesirleri fazla bilmesek
Tamam.
Kırk.
de e, e, şeyleri fazla kesirleri fazla bilmesek de kolay.
Tamam, şey yapmayalım. Evet, herkes cevabını söylesin. Bir dakika süreniz başladı.
Üçte biri. Üçte biri kaç?
Üçte biri on lira.
Üçte biri on lira olan paramın üç katı kaç liradır?
Ha, üç katı tamam.
Herkes cevabını yazsın kağıda.
Buldum ben.
Yok, ben bulamadım.
İşlemini de yapacak mıyız?
Buldum.
Hı?
İşlemini.
İşlemini yapın, cevabını bana söyleyin işte.
Yaptık. Ben yaptım.
Ben bulamadım ya.
Hesap, hesaplayacaksınız.
Evet, beşe gidiyorsun.
Yani biz daha kesirleri şey yapmıyoruz. Biz kesirlerin daha ötesinde işliyoruz.
E tamam işte.
Bunlar daha geride kaldı.
Bitirdiniz mi? Cevap, süre bir dakika dedim ben size.
otuz, otuz saniyesi geçti.
Ben pes ediyorum.
on saniyeniz var.
otuz saniye geçmiş daha yeni.
Dokuz.
Hadi on saniye daha verdim size. Herkes tamam. Evet, ee, Hamza cevap
Kırk.
bir kırk dedin. bir kırk ee, Mehmet Sait
doksan.
Ben üçte birini bulamadım.
sen?
Yok.
Ee, Yusuf cevap yok. Yusuf Eymen.
Ben otuz.
Ee, otuz buldum.
Otuz buldum.
Ee, sen de kırk buldun.
Kırk.
Evet. En sonunda ben size cevapları, cevabımız arkadaşlar doksan.
Çok merak ettim.
Mehmet Sait doğru yaptı.
Mesut mi?
Hmm.
Mahmut amca sen kanka bunları bize öğret.
doksan ne alaka?
Ne? Kanka bak. Şimdi bak şimdi üç, üçte biri on lira. O, onu üç ile çarp doksan değil mi?
Ne?
Üçte biri on liraysa otuz lira eder.
Yo ben. İşte.
Yani kazanan Samet.
Hmm, param otuz lira. Onun üç katını soruyor size.
Aa!
Demek öyleydi.
Kim yani doğru?
Evet, soru iki geliyor.
Şimdi, baba şimdi kim doğru yaptı?
Mehmet Seyit doğru yaptı.
Sait doğru yaptı.
Samet otuz dedi.
dört kırk sekiz bin altı yüz seksen iki sayısındaki
Ben bir daha söyler misin?
Bir dakika bir dakika.
kırk sekiz bin altı yüz seksen iki sayısındaki
kırk sekiz bin altı yüz seksen iki.
altı yüz seksen iki.
kırk sekiz
altı yüz seksen iki.
kırk sekiz bin altı yüz seksen iki sayısındaki sekiz rakamının basamak değerlerinin farkı kaçtır?
sekiz rakam basamak değerleri.
altı yüz seksen iki bin mi?
kırk sekiz bin altı yüz seksen iki.
sekiz rakamını
kırk sekiz altı yüz seksen iki.
sekiz rakamının basamak değerlerinin farkı.
ya baba yani fark derken
Basamak değerleri.
Basamak değerlerinin farkı işte.
Sıfır altı basamak
Basamak değerlerini bulacaksınız, farkını bulacaksınız. İkisinin basamak değeri.
Bir sekizin bir de.
şimdi şey
iki, iki sekizi. iki tane sekiz var zaten.
Ha tamam tamam.
kırk sekiz bin altı yüz seksen iki.
Şimdi tamam. Dur bir dakika.
basamak değeri değil mi?
Basamak değerlerinin farkı. <coughs>
Buldum.
Buldum. Dur. Bir de şunu şunu.
Evet Yusuf sen ne yaptın?
Hmm.
Onun matematik zaten hiç yok.
Ben bulamadım.
Hamza? Hamza?
Ben bulamadım.
Ben de bulamadım.
Sen?
Ya çok ben buldum.
Bulamadın mı? Sen? Tamam, o zaman cevapları alalım. Hamza?
Ben bulamadım.
Bul buldum ben.
Eksi dedin. Mehmet Sait?
yedi bin dokuz yüz yirmi.
Mehmet Sait yedi bin dokuz yüz yirmi. Ee, yedi bin dokuz yüz yirmi.
yedi bin dokuz yüz yirmi.
Yusuf Emre.
Aynısı zaten aynısı.
Samet? yedi bin dokuz yüz yirmi. Yusuf?
Bulamadım.
Cevap yok. Evet. Aferin. üç yüz ikiler doğru. On, onar puan hanenize yazıldı.
yedi bin dokuz yüz yirmi mi?
Evet.
Yes. Bu soru da kolay. İlk başta anlamasak da
üç.
arkadaşlar videoyu durdurup siz de kendiniz çekin. E siz de kendiniz şey yapın.
Soru.
Ee, babamı dinleyip kendiniz çözün.
Yapın. Çözün.
Üçüncü soru gelir. Ben, annem ve kardeşimin üç yıl önceki yaşları toplamı otuz beştir.
Ben annem kardeş.
üç yıl önceki yaşları toplamı otuz beştir. Üçümüzün iki yıl sonraki yaşları toplamı kaçtır?
Baba biz, biz daha kesi, biz daha bölme işlemine gelmedik bölme.
üç yıl önceki sonra iki yıl sonraki de.
Bölme işlemi onda yok.
Nasıl yok?
Bir dakika, kaç kişi var orada?
İki yıl sonra.
Ben, annem ve kardeşimin üç yıl önceki yaşları toplamı otuz beştir.
Üç.
Üçümüzün iki yıl sonraki yaşları toplamı kaçtır? Basit bir soru.
Bu kadar basit değil.
Şu anki yaşların toplamı otuz beş.
Hmm.
Şu ankisi otuz beş ise...
Kafam beynim sulandı ya.
Ahmet amca soruyu bir daha kurur musun?
Şu an ben hiçbir şey
Bak,
Anlamadım ki ben de.
anlamadım.
ben, annem ve kardeşimin üç yıl önceki yaşları toplamı otuz beş. üç yıl önceki yaşlarımızın toplamı otuz beş.
Aradan beş yıl geçti.
Evet.
Üçümüzün iki yıl sonraki yaşları toplamı kaçtır?
Cevap veremeyeceğim galiba.
Basit bir soru.
Sait'in de kafası karıştı.
Benim de karıştı.
Ne yapacağım ya?
Tamam, ben herhalde buldum gibi gibi.
Gibi gibi diyorum da.
Ben de öyle sanıyorum ama
Ben de buldum.
Evet, Sait yaptın mı?
Ben buldum ama yanlış da olabilir.
beş.
benimki de yanlış olabilir. Hiç emin değilim. Matematiği severim ama.
Mehmet'in kafası karıştı.
Buldum.
Buldun mu? Evet o zaman.
Benim soruda.
Yusuf cevabını alayım.
Bulamadım.
Son bir şey.
otuz yazdım.
otuz mu?
Ha.
Ne alaka?
Nasıl otuzu? Evet, Samet.
kırk.
Benim kafam karıştı.
Samet kırk dedi. Ee, Yusuf Eymen.
Boş.
Boş. Mehmet Sait.
otuz iki.
Nasıl otuz iki olur ya? Nasıl cevap veriyoruz ben anlamadım ki.
Ben de bilmiyorum.
Evet.
Kanka.
altmış sekiz.
altmış sekiz.
Ne alaka?
Evet. Bu sorudan üçünüze de puan veremiyoruz.
Nasıl?
Aa.
Cevabı kaçtı baba?
Nasıl?
Cevap elli bir.
Oha!
Oha.
Ama bir dakika. üç yıl önce iki otuz beş ise
Kanka üç tane daha ekleseydin.
Ne?
Üç tane daha ekleseydin.
aradan üç yıl geçmiş. iki yıl daha geçmiş. Toplamda beş.
Şimdi üç yıl üç yıl önceki yaşları toplamı.
otuz beş beş daha kırk beş.
üç yıl önce hepsinin yaşı dokuz, toplamda dokuz e, eksilme, eksilmez mi?
Üç yıl önce sonunda iki yıl önce.
üç. Evet arkadaşlar, üçüncü sorunun cevabı elli olacak. Ee, şey arasında size söyledim ben nasıl çözüldüğünü. Şimdi dördüncü sorudayız. Bilgin ailesiyle git, gitmek, izlemek istediği tiyatro gösterisi için otuz beş T L'den dört adet bilet aldı. iki yüz T L verdiğine göre kaç T L para üstü alır?
Ben anlamadım ki.
Bilgin ailesiyle izlemek istediği tiyatro gösterisi için otuz beş T L'den dört adet bilet aldı.
Aa ben yaparım.
iki yüz T L verdiğine göre kaç T L para üstü alır?
Buldum.
Dört tane bilet aldı. Dört tane bilet aldı sonra
Sonra iki yüz T L para verdi. Kaç lira para üstü alır?
iki yüz T L para verdi. Şuraya yazayım.
Kaç lira para verdi?
iki yüz.
iki yüz.
iki yüz.
Benim kafam karıştı ya.
Çok kolay bir soru.
Bunun en kolay sorusu bile olabilir.
Bitti.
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 Evet, on saniye, on saniye süreniz var.
Durun ya.
on saniye bitti.
Bitti.
Cevabım elli desen cevabım.
Evet, cevabı alalım Hamza.
yüz altmış bir.
Kaç?
yüz altmış bir.
yüz altmış bir. Mehmet Sait?
altmış.
altmış mı? altmış. Cevap altmış yani.
Hı hı.
Evet.
Evet.
altmış.
altmış. Samet?
Cevap altmış, para üstü ne kadar aldığını söyleyeyim mi? Para üstü kırk lira alıyor.
Ne?
Ay altmış, pardon pardon. Tamam tamam.
Para, para üstüne altmış lira
altmış mı?
altmış altmış tamam.
alıyor. Ceza ve cevabı altmış.
Evet. E, Yusuf?
yüz otuz.
yüz otuz. Evet. E, Hamza
dört tane bilet atıyor, alıyor.
yanlış yaptı. Mehmet Sait doğru yaptı, on puan. E, Yusuf Eymen on puan. E, Samet on puan.
Ben?
Yusuf?
Hı?
Ben?
Yusuf kaç puan?
Yusuf yanlış yaptı.
Kaç?
sıfır puan.
İyi.
Evet.
Bakın şimdi orada benim kaç puanım var?
Ha?
Hala otuzda mıyım ben?
Son, matematiğin son sorusu geliyor.
Oh be.
Altı katlı bir binanın her katında iki daire var.
Altı.
Her dairenin dört odası olduğuna göre bu binada
Altı kat.
Bir dakika bir dakika.
kaç?
Ben soruyu yazacağım buraya.
Altı katlı bir binanın her katında iki daire var. Her dairenin dört odası olduğuna göre bu binada kaç oda vardır?
Her katında iki daire.
dört oda.
İki, şey, e, dairelerin içinde kaç tane şey var peki?
Bak, altı katlı bir binanın her katında iki daire var.
Dairelerde.
Her dairenin dört odası var.
Buldum.
Kaç tane oda vardır bu binada?
Bir dakika.
Şimdi bir de pen... Baba bir de sen bana pe pen penceresi falan var demiştin.
Pencere yok.
Ne ne var? Soruyu bir daha alabilir miyim?
Altı katlı bir binanın her katında iki daire var.
Buldum.
Her dairenin dört odası olduğuna göre bu binada kaç oda vardır?
Tamam ba baba bir dakika, bu o, ben, ben özel soruyu yanlış anlamışım, o yüzden yapacağım da.
Ben buldum.
Ee, e, altı kat var değil mi?
Altı kat, her katta iki daire. Her dairenin dört odası var.
Bizim binamız.
Buna göre kaç oda vardır? Evet.
Bizim odada yedi.
Buldum.
Herkes bulduysa tamam. Hamza cevap.
on iki.
Hamza on iki. Ee, Mehmet Sait
kırk sekiz.
kırk sekiz.
Oha. Dur ben de bakayım.
Ee, Yusuf.
on sekiz.
Yusuf Eymen on sekiz. Samet kırk sekiz.
kırk sekiz.
Yusuf
on sekiz tane daha ne
on.
on.
alaka ya?
Yok yanlış ben.
dört oda.
Evet. Beşinci soruda Hamza puan alamadı.
dört, on iki.
Mehmet Sait on puan. Samet on puan.
Aa ben ben de falan alamadım.
Yusuf, ee, Yusuf Eymen sıfır puan.
Yusuf Eymen.
Yazık oldu ya.
Yusuf Pert.
Ben soruyu yanlış anlamışım.
Şey sıfır puan.
Kim ben?
Hepsi sıfır benim sorularım.
Evet. Bugün şimdi matematik toplam puanlarınızı hesaplayalım.
Bu ne be?
Ben kaybettim.
Burada bu kim?
Ben de kaybettim. Ben yüzde yüz kaybettim.
Hamza.
Hamza'nın
Bakayım şurada bir kopya.
sıfır puanı var.
Kopya çekmekti ki daha ne oldu?
Mehmet Said'in on, yirmi, otuz, kırk puanı var.
Helal lan.
Ee, şeyin Yusuf Eymen'in on, yirmi, otuz puanı var. Samet'in kırk puanı var.
Ben niye her testte her şeyden düşük
Yok, Samet'in otuz puanı var.
Ne alaka ya?
düşük düşüyorum ya?
Ne alaka?
İki soruda kaybettin ya.
Yusuf'un sıfır puanı var.
İki soruda kaybettin.
Niye benim sıfır puanım var ya?
Evet.
Hayır zaten senin hepsinde sıfır.
Toplam puanınız Hamza elli,
Ha, daha toplam puana geçmemiş.
Mehmet Said doksan, e, Yusuf Eymen yetmiş, e, Samet seksen, Yusuf on.
yetmiş mi? <laughs> Ama bir dakika, kırk dedin, otuz dedin.
Evet, gülmüyoruz abi. Herkes kendini geliştirecek daha. Evet arkadaşlar, burada yarışmamızı birinci bölümünü bitiriyoruz.
Matematik bilmiyorum ki ben.
Diğer bölümü e, bir sonraki haftaya düzenleriz.
Baba. Ya hafta olmasın ya. Yarın öbürküsü yarın olsun.
Tamam, başka bir gün düzenleriz. Başka bir gün, gün düzenleriz. Şimdilik kendinize iyi bakın.
Ar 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 arkadaşlar.
Mahmut amca yarın öbürküsü günü olsun.
Evet, kanal sahibi Mehmet Said söyle ne söyleyeceğiz?
Ar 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 arkadaşlar görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Bu turnuva, turnuvaların da devamı gelecek. Herkese bay bay.
Peynir.
Görüşürüz.
<laughs> Ya.